Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar araba oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar evde tekiz. İyi arkadaşlar. O yüzden Beyza bağırırsa kusura bakmayın. Hop. Şuradan şöyle geçtik. Hoppala. Geldik Beyza.
Ben.
Beyza kafanı çeker misin kardeşim? Beyza kafanı çeker misin? Bir an dönmedi ama dönmedi bana ne ya? Arkadaşlar Mıstık'ın yeni kanalını açacağız. Birazdan açabilirsek. Mıstık'ın yeni kanalı olacak. Veya ben tabii ben de kullanacağım arkadaşlar onun kanalını. Bazen bunda da o çekecek. Arkadaşlar bunda da o çekecek.
Kardeşim çaldı.
Ya ne oldu ya? Dediğim gibi arkadaşlar Mıstık'ın YouTube kanalı olacak.
Evet arkadaşlar. Aşağıdan linki koyuyorum.
Koyacağız yani. Koyacağım.
Ya.
Seyit Ahmet Yılmaz arkadaşlar. Yani tamam arkadaşlar. Şimdi çünkü güzel at. Ben de dedim güzel at dedim. O yüzden de arkadaşlar böyle koyayım. Bu ismini böyle koyayım dedim. Hani Mustafa olduğu için o yüzden. Belki yakışır dedim. Yakıştı. Arkadaşlar. Dinleyelim. Reklama direkt geçmek istiyorum. Sizi bekletmek istemiyorum. Hop buraya.
Abi.
Su mu?
Anne diş. Abi.
Ha.
Abi diş.
Ne diyor Beyza? Bir dakika. Şunu geçeyim. Arkadaşlar dediğim gibi evde tekiz. Oha 20 yaptım. 22, 23. Ya tabii arkadaşlar ben bunu yüzde yaptım. Tabii ki de. Ya ama benim kolum şey olmuştu ya. Yoksa devam ederdim vallahi. Oğlum bu sefer 30 yapacağım arkadaşlar.
O. Ananı satayım, adama kaç kere sıktım ya.
Arkadaşlar dediğim gibi Mıstık PUBG oynuyor. Ses çıkarıyorsa da. Ya benim niye elimdeydi ya? Yanlışlıkla değdi benim elim. Şu kapıyı örteyim bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar özür dilerim. Rahatsız ediyorsam özür dilerim.
Lan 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 lan. Ben bu sefer oğlum yanmayacağım ya. Video 3 dakika olmuş.
Ananı
Bir 15 dakika olacak yani ya. Ya ama dönmedi arkadaşlar, bastım. Ne oldu bu oyuna? Ha tamam. Reklam.
çık ya, artık çık.
Ha yanmamış, reklama girmiş. O yüzden.
Çıkma çıkma çıkma.
Mesela inşallah iyi video çekerken şey yapmayacaksın değil mi? O maçtan çıkmayacaksın.
Yok ya. Ne çıkması? Manyak mısın? Ben çıkmam video çekerken.
Ya! Ama 26 yaptık neyse. Arkadaşlar bakın bunu da çekebilirim ben.
Yavrum.
Dediğim gibi arkadaşlar bunun.
Al.
Bu niye çıkmıyor?
Adam.
Arkadaşlar ben bunu açayım geleyim. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi. Arkadaşlar videomuz 6 dakika olacak. Kusura bakmayın. Çünkü arkadaşlar ben bunu 10 dakika olmasına izin veremem arkadaşlar. 10 dakikadır bunu oynamak istemem yani. Lan lan lan. Bir yere baktım lan lan lan. Ölmeyeyim de başka bir şey istemiyorum. Çarpmak istemiyorum ya. Şöyle gittik gittik. Koş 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 koş.
Koş lan koş. Lan lan lan. Lan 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 lan. Ölmeyeyim. Tamam, çarpmadık.
Benim.
Çarpmadık. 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 Hayır. Ya hayır ya.
Gel lan buraya. Ya. Leş mi çabuk?
Son bir kere daha oynayalım, vedalaşalım arkadaşlar. Lan oğlum hadi.
Ben çıkacağım ya. Bu nedir ya?
Arkadaşlar şu videoyu kapatayım. Ben Mustafa YouTube kanalını açacağım. Dur.
What?
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Ya.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.